Nereye gitti bunlar? Karıncalar yok mu? Ne kötü. Onlara biraz bal verecektim de. Bal yiyecek kimse olmadığına göre burayı temizlemeliyim artık. Neden geç kaldınız? İnsanlardan korkmakta haklısınız tabii. Çünkü hiç farkında bile olmadan binlerce karıncayı yok edebilirler. Bilge Süleyman'ın karıncasının söylediği gibi, büyük anneniz görevi başındayken, Karıncalar Vadisi'ni korurken sonu olmayan bir ordu gördü. Bu Süleyman'ın ordusuydu. Vadinin ve dostlarının büyük bir tehlike içinde olduğunu anladı.
Hmm, Buradan manzara bir harikaymış. Hmm, hmm. Abi, uçan karınca mısınız siz?
<laughs> Uçan karınca diye bir şey yoktur subay. Bildiğimiz kadarıyla karıncalar üç çeşittir. Erkekler, dişiler ve işçi karıncalar.
Aa, ben işçi karıncalardanım. Bazılarımız temizlik yapıyor. Benim gibi bazıları da muhafızlık yapıyor. İnşaat yapanlar, tünel kazanlar ve başka önemli işlerde çalışanlar da var. Ama erkek ve dişi karıncalar niye var peki?
Üremek ve soyu devam ettirmek için eninde kanatlarımız çıkar ve uçarız. Sonra erkekler yere düşer ve ölür. Dişilerse yere iner ve kanatlarını yer. Sonra ev yapmaya başlar. Oraya yavrularını yerleştirir ve orada onları büyütür.
Öleceğin için üzülüyor musun?
Tam tersine çok çok mutluyum. Hayattaki görevimi yerine getirdim.
Söylesene, bana mutluluğu nasıl bulacağımı anlatır mısın? Ha, ha, Yüce Allah'ım. Ha, ha. Bu kesinlikle bir felaket. Karıncalar Vadisi yok olacak.
Dikkat! Karıncalar, herkes yuvasına. Süleyman'la büyük ordusu farkında olmadan sizi ezmesin. Karıncalar! Beni kimse duymuyor. Onları uyarmalıyım. Yuvalarınıza gidin. Bu bir emirdir.
Ha? Neden yuvamıza gidelim? Depolarımızın yiyecekle dolu olmasını kutluyoruz burada.
Peki söyler misiniz burada ne oldu subay?
Açıklamaya zamanım yok. Size dediğimi yapın.
Peki subaya ne olmuş?
Komutan olduktan sonra herkese tepeden bakmaya başlamış.
Belki de bir tehlikenin yaklaştığını görmüş de olabilir.
Ne tehlikesi? Örümceklerle barış antlaşması yapmıştık biz.
Sen bundan emin misin subay?
Yüzde yüz efendim. Ordu doğrudan Karıncalar Vadisi'ne yürüyor.
Peki burada kaç insandan söz ediyoruz?
Orduda sadece insanlar yok.
Sen ne demek istiyorsun?
Orduda insanlar, cinler ve kuşlar var komutanım.
Kral Süleyman'ın ordusundan başka dünyada hiçbir orduda farklı türden canlılar göremezsin. Ne kadar uzaktalar söyler misin?
İnsanların ölçüsüyle yüz adım kadar.
Hmm, kaçmak için zamanımız kalmamış. Herkese yuvasında saklanmasını söylemenizi istiyorum. Sen bekle subay, senin için özel bir görevim var.
Emredin.
Vadinin dışında farklı işler yapan çok sayıda karınca var. Onları uyarman gerekiyor. Onlara yuvalarına girmelerini söylemeni istiyorum.
Yani bu durumda
Evet, ülken için kendini feda etmeye hazır mısın?
tamamen hazırım efendim. Ah, hep yolları bomboş görmeyi istemişimdir. İşte dileğim hayatımın son gününde gerçek oluyor. Ne garip şey. Kendimi güçlü ve enerjik hissediyorum. Oysa saniyeler içinde öleceğime eminim. Görev bilinci mi bu?
Evet, evet. Görev. Arkadaşlarımın hayatını kurtarmak için acele etmeliyim. Emirleri duymadınız mı yoksa?
Vadinin diğer ucunda çalışıyoruz. Ne oldu?
Hemen yuvalarınıza gidin. Süleyman'ın ordusu gittikçe yaklaşıyor.
Allah bizi korusun. Allah bize yardım etsin. La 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 la. Sevgili karınca.
Sen ne arıyorsun burada?
Ah, şöyle bir yürüyüşe çıkmıştım. Temiz hava benim gibi bilimle uğraşan birinin zihnini açıyor tabii. Kendi kendime şöyle bir mahalleyi dolaşmak için iyi bir fırsat dedim. Yukarıdan manzaraya bakabilir miyim acaba? Hı?
Hemen yuvana gitmelisin.
Sen gerçekten de dedikleri gibi kibirli biri olmuşsun.
Kapa çeneni de Karıncalar Vadisi'ne dön.
Bana neden böyle bağırıyorsun? Bağırmaya hiç hakkın yok. Neden her yer böyle toz duman olmuş?
Önemli bir şey değil. Süleyman'ın ordusundaki atlar yüzünden.
Sen, sen ne diyorsun? Atlar mı dedin? Atlar mı dedin? Ha.
İnsanlar, cinler ve kuşlar da var. Dünyanın en büyük ordusu.
Beni, beni neden uyarmadın peki? Söyle lütfen.
Bana fırsat vermedin ki. Gevezelik edip duruyorsun işte.
Ah, bacaklarımı oynatamıyorum şu anda. Ah, sanırım felç oldum. Psikolojik bir sorun olduğunu biliyorum ama şu an üstesinden gelebileceğimi hiç sanmıyorum.
Bana yardım et. Bacaklarını oynat.
Ah, oynatamıyorum, oynatamıyorum maalesef. O, oynatamıyorum.
Ah, o zaman seni sırtıma alacağım.
Sana olmadığını söyledim, oynatamıyorum.
E seni sırtıma alacağım dedim.
Aa, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
E, sussan yetebilir.
Tamam, sessiz olacağım. Ölsem bile asla bağırmayacağım. Bir kez bile.
Bir şeyler yapmalısın. Karıncaların başkomutanısın.
Benden ne yapmamı bekliyorsun? Elime bir saman alıp Bilge Süleyman'ın ordusuyla mı savaşmamı istiyorsun?
Bizi burada korkudan ölüme mahkum etmenden iyidir.
Hiç merak etme, burada korkudan ölmeyeceğiz. Duvarlar başımızın üstüne yıkılacak ve enkaz altında kalacağız.
Ne güzel umut veriyorsun böyle.
Sahip olduklarımız için Allah'a dua etmelisin. Evin duvarları bizi koruyor. Çocuklarımız da yanımızda. Halbuki ben subayımı ölüme yolladım.
Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim.
Ağaçtaki görev yerime dönüyorum ben.
Ama bu delilik. Neden dönüyorsun?
Çünkü görevim bu. Karıncaları uyarmalıyım.
Bak karınca, cismen çok küçük olabilirsin ama yüreğin çok büyük senin. Gerçekten çok büyük.
Yapma, konuşmak için uygun bir zaman değil.
Aa, ne kadar da cesur.
Son anda yetiştim. Aman Allah'ım. Ordu birkaç metre ileride. Karıncalar! Yuvalarınıza girin. Süleyman ve büyük ordusu farkında olmadan sizi ezmesin.
O anda karıncanın hayal bile edemeyeceği tuhaf bir şey oldu. Süleyman peygamber onu duydu ve gülümsedi.
Ee, ne oluyor? Ordu niye durdu? Ordunun komutanı neden gülüyor? Dediğimi anladı mı yoksa?
Süleyman peygamber durdu ve karıncaya baktı. Kendi dilinde şöyle dedi. Rabbim beni gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi şeyler yapmaya muvaffak eyle. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat.
Affedersiniz, ben sizin dilinizi anlayamıyorum.
Peygamber Süleyman onun dilinde konuştu. Ona dedi ki, korkma, ordu Karıncalar Vadisi'ni yok etmeyecek. Vadinin uzağından geçeceğiz.
Ha, bizim dilimizi konuştuğunuza inanamıyorum efendim. Bu nasıl olabilir?
Karıncaya ben Allah'ın hizmetkarı Peygamber Süleyman'ım. Babam Peygamber Davud. Allah bize kuşların ve hayvanların dilini öğretti dedi.
Babanız da mı sizin gibi peygamberdi?
Evet dedi.
Allah'a dua ettiğinizi duydum. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat dediniz.
Peygamber evet dedi.
Kulluk mevki peygamberliğin üstünde bir mevki midir?
Süleyman peygamber şöyle söyledi. İki ayrı mevki yoktur. Peygamberlik de bir kulluktur. Bir insan için en şerefli kulluktur hem de dedi.
O zaman ey iyi kul, Allah'a seni iyi kulların arasına katması için dua edeceğim.
Umarım sen de benim için dua edersin.
Süleyman ona gülümseyerek dedi ki, senin için nasıl dua edeceğimi bilmiyorum karınca. Ama Allah'ın bu sözlerini inananların dualarında söyleyeceği sözlere dökeceğini hissediyorum. Sonra peygamber ordusuna döndü ve Karıncalar Vadisi'nden uzaklaşın, ilerleyin diye buyurdu.
Bu çok garip. Yer artık sallanmıyor. Tehlike geçti galiba. Bir açıklaması var mı efendim?
Ordunun nasıl yön değiştirdiğini bilmiyorum ama mucize eseri kurtuldu. Şükürler olsun Allah'ın sayesinde.
Bence her zaman Allah'a kendi yolumuzla şükretmeliyiz. Yürüyoruz, duruyoruz, yön değiştiriyoruz, sonra yeniden yürüyoruz. Bu şekilde Allah'a dört yolla şükretmiş oluyoruz.
Acaba gönderdiğim subay kurtuldu mu? Keşif komutanı ağaçta.
Allah büyüktür. Allah büyüktür. Süleyman ve Davud'un Allah'ı büyüktür. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Allah büyüktür. Süleyman ve Davud'un Allah'ına şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun.
حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم.
Allah karıncanın sözlerini ve arkadaşlarına yaptığı uyarıyı inananların dualarında okuması için kitabına koydu. Allah'ın yaratıklarına nasıl merhamet ettiğini, sadık kullarını nasıl ödüllendirdiğini inananların anlamaları için yaptı bunu. Sizi bilmeden kırdıysam beni bağışlayın. Hiçbirimiz Peygamber Süleyman kadar nazik ve hassas değiliz. Ama yürürken yere bakacağıma söz veriyorum. Benden bedenen küçük ya da daha güçsüz olan canlılara kibirli davranmayacağım. Size asla kasıtlı olarak zarar vermeyeceğime de söz veriyorum. Hepinize iyi geceler.